Herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Artık sesim gür, mutluyum, huzurluyum. Yavaş yavaş artık videolar gelmeye başlayacak. Hayatımızdan bazı kesitler, hayatımızı kolaylaştırmaya yönelik bazı yaptığımız şeyler, hayatımız, günlük düzenimiz. Bunları yavaş yavaş şimdi paylaşmaya çalışacağım sizlerle. Bugün evde 3. günümüz tracheostomi takıldıktan sonra. Biliyorsunuz Ata artık makineye bağlandı. Makineye bağlanmasıyla birlikte hayatımız kat ve kat değişti. Tabii ki zorlukları var kolaylığının yanında. Kolaylığı artık eskiye göre daha rahat bir şekilde nefes alması ki bu bizim için çok önemli. Daha sonrası için de zorluk kısmına gelecek olursak makineler çok ağır. Bir yerden bir yere Atayı taşımak çok zor. Ne yapacağız? Nasıl edeceğiz? Bugünden bahsetmek istiyorum. Bir kere şunu söyleyebilirim. Hiçbir zaman korkmadım. Hayattan korkmadan üstüne gitmek gerektiğinin kanaatindeyim. Kendimi olabildiğince güçlü tutmaya çalışıyorum. Evet, bedenen çökmüş olabilirim. Biliyorum, çok zayıfladım. Görüyorsunuz. Göz altlarım, morluklarım, sivilcelerim hepsi var, evet. Bunlar bir köşeye koyduğumuz zaman da içimde bir güç var. Bu gücün sebebi de evladıma olan aşkım, sevgim, ona olan inancım. Bu güç bizim içimizde var. Bunu hissediyorum, biliyorum, farkındayım. Ve ben de bunu yapabileceğime, üstesinden gelebileceğime inanıyorum. Bugün evde 3. günümüz dediğim gibi. Şu an tek başımayım. Evde kimse yok. Ata şu an uyanık. Birazdan onu yatak odasından buraya taşımaya çalışacağım. Yani illaki iki kişiyle birlikte sürekli hayatımı sürdüremem tabii ki. Bir yerden sonra artık benim omzumda, benim sırtımda. Çünkü birimizden birinin çalışması gerekiyor. Eşim artık hani işe devam etmek zorunda. Evde benim, çocuğa bakan benim. Yani zor, bizim hayatımız hiç kolay değil. Öyle bakıldığında güllük gülistanlık olan bir şey yok. Ama bu bir hayat mücadelesi. Hayatta kalmak zorundayız. İpin ucundan tutmak zorundayız. Mecburuz bunun için. Benim de bu noktada çok güçlü olmam gerekiyor. Dediğim gibi yani bedenen evet zor. Bazı şeyler çok zor yaşadım, çok zor geçirdim. Ama artık sirkelenme zamanı, kendine gelme zamanı. Çünkü bana ihtiyaç duyan ve özel gereksinime sahip, gözümün içine bakamayan ama yürekten konuşan bir evladım var. Bunu hissettiğim için daha da güçlüyüm. Çünkü Ata diğer çocuklar gibi anne bunu istiyorum, anne şunu yapmak istiyorum, anne karnım acıktı, işte anne nefes alamıyorum diyebilecek bir çocuk değil. Tamamen bana muhtaç bir çocuk. Hayata bu çünkü bu şekilde geldi, bu şekilde gözlerini açtı. İsyan mı ediyoruz? Hayır, kesinlikle isyan etmiyoruz. Allah onu bu şekilde verdiyse mutlaka ki bir bildiği vardır. Şimdi ilk sabah kalktığımızda düzenimizden bahsetmek istiyorum. Artık yani yeni bir düzene geçtik tabii ki. Biliyorsunuz ki Ata tozdan, nemden, kokudan etkilenen bir çocuk. Yani epilepsi nöbetleri gereği aslında Durmaksızın nöbet geçiren bir çocuk. Ve bazı şeyler Atanın nöbetlerini tetikleyebiliyor. Çok dikkatli olmamız gerekiyor. Şimdi yatak odasından oturma odasına geçeceğimiz için önce burayı bir her gün benim süpürmem gerekiyor. Herhangi bir tozdan, pislikten etkilenmesin, enfeksiyon kapmasın diye. Burası normalde Atanın odasıydı ama salona göre burası biraz daha küçük olduğu için tamamen Atanın eşyalarını çıkardık ve küçük bir salon haline getirmeye çalıştık burayı. İşte bir tane kanepe gibi bir şey koyduk. Bu L koltuklar var ya, onlardan koyduk. İşte televizyonumuzu içeriden buraya getirdik. Atanın fizik tedavilerini yaptığımız bir alan olacak. Bu şekilde hayatımızı kolaylaştırmaya çalışacağız. Hayatımızı kolaylaştırırken de bunları videoya alıp belki gücü olmayan, işte çocuklarına bakmakta zorluk çeken, işte moral ve motivasyonu düşük olan anneler için bir katkı olacağını düşünüyorum. Bu benim içimde var. Herkesin içinde olmak zorunda değil. Bu kesinlikle hani sen yapamıyorsun, o yapamıyor demek istemiyorum. İçimdeki gücü göstermeye çalışıyorum. Belki sizin gibi olan insanların hani gücünü görüp daha da güçlü olabilirsiniz diye düşünüyorum. O anneler için söylüyorum bunu tabii. Şimdi burayı bir süpürmem gerekiyor. Hemen bir süpüreceğim. Ondan sonra bir tozunu alacağım buranın. Daha sonrasında da yavaş yavaş devam edecek vlogumuz. Evet, şimdi her yeri süpürdüm, sildim. Atanın yatağını yapacağım. Normalde içeride yatıyor biliyorsunuz ki. Buraya geldiği zaman da işte kanepenin bir bölümünü ona ayırdık. Yatması gereken durumlarda burada yatıyor. Ama oturma sehpası da burada. Oturma sehpasını da buraya koyduk hemen. Onun yanında.
Evet, altına böyle ales tarzı bir şey serdim. Atanın ince örtülerinden bir tane olsun istedim. Çünkü bazen kusuyor falan, alta geçmesin battaniyenin altına. Üzerine de tekrardan böyle ince bir örtü sereceğim. Bu arada kalın örtülerden sermiyorum. Çünkü çok terliyor sürekli yattığı için. Daha çok bu tarz penye şeylerden seriyorum. Bunu da yine güzelce düzlüyorum. Şöyle alta doğru vereceğim. Bu da yine yatak yarası yapmaması için jilet gibi olması gerekiyor. Evet, tertemiz oldu. Yastığını da çırptım zaten sabahta. Yastığını da böyle buraya koyuyorum. Yastığının biraz dik olması gerekiyor. Normal çocuklar gibi değil. Akciğere kaçma riski olduğu için yüksekte yatması gerekiyor bu tip çocukların. Burada destekleri var işte, yastıkları var, küçük yastıkları. Bu da yine bir örtüsü. Bunu da bacağının üstüne şöyle koyuyorum. Ayağı yüksekte dursun diye. Bunlar işte onu destekleyecek şeyler. Burada da yine küçük bir yastığı daha var. Bunu da yanına koyuyorum. Burası şimdilik hazır. Burayı sildik, süpürdük, toparladık. Şimdi bir televizyonun falan tozunu alacağım. Bir ortalığı tekrardan toparlayacağım. Sonra hep birlikte Atay'ı almaya gideceğiz içeriden. Bakalım nasıl olacak. Evet, gördüğünüz üzere Ata uyandı. Şu anda uyanık. Size bir servant göstermiştim hatırlarsanız. Bu servantı önce içeri götüreceğim. Daha sonra Atay'ı alacağım. İçeri zaten hazır. Gördüğünüz, temizledim, toparladım. Günlük yaptığımız rutin bu. Öncelik Atanın ilaçları, maması, bezi değişecekse bezi ya da işte o boğazındaki çok mu kirlendi? Gece 2-3 fark etmiyor ama sabah kalktığında bir genel temizlik yapıyoruz Ata'ya. Şimdi makineden ayrılabiliyor bildiğiniz gibi. Yani yaklaşık yarım saatte, bir saatte belki kalabilir. Çok denemedik dediğim gibi yormamak için ama böyle bir yerden bir yere götürmek için makineden ayırabiliyoruz. Ama yine de ne olur ne olmaz diye daha çok yeni olduğumuz için arada bir makine böyle ötüyor. Onunla alakalı bilmiyorum ne problem var. Bugün eşim sormaya gidecek. Hatta gitti şu an medikalci Atanın işlerini hallediyor. Önce bir eldivenimi takıyorum. Atanın boğazındaki hortumu çünkü birazdan çekeceğim. Onu hemen bir eldivenin içerisine koyacağım mikrop kapmasın diye. Bakın şimdi. Önce fişleri çekiyorum. Fişler hemen Atanın yattığı yerin karşısında. Bütün fişleri çektim. Sadece şu pulse oksimetre duruyor Ata için. Şimdi boğazındakini alıyorum. Bunu bir eldivenin içine koyuyorum. Satürasyonuna bakıyorum. Normal mi? Evet, 98'de şu an. Zaten o düştüyse... <laughs> Ne oldu anne? Geliyor musun sevgilim? Tamam aşkım. Evet. Sonra bu hortumları alıyorum.
Şu pulse oksimetreden ayırıp, bilmiyorum siz beni nasıl göreceksiniz ama oradan çıkarken yavaş yavaş çıkmaya çalışacağım. Önce bir Atanın tekrar bir satürasyonuna bakıyorum. 98-99'da şu an ilerliyor. Cihazlar fişten ayrıldığı için şu anda ötüyor. Yavaş yavaş sarvantla birlikte içeri doğru gidiyorum. Evet, şimdi sıra Ata'da. Atayı bu pulse oksimetresiyle birlikte içeriye götürmeye çalışacağım. Bakalım satürasyonu yine normal. Dediğim gibi makineden ayrı bir şekilde şu an kalabiliyor. Bunu denedik daha önce. Çok uzun bir süreli olmasa da anlattığım gibi. Ateş ölçeri daima yanımızda. Hemen yatağının yanında duruyor. Ne olur ne olmaz diye. Atada santral bir bozukluk var. Arada bir ateşlenme olabiliyor. O yüzden her ihtimale karşı onun bizim yanımızda kalması gerekiyor. Şimdi Ata ile birlikte pulse oksimetresini içeriye götürmeye çalışacağım. Hadi bakalım ballı börek gel. Gel bir tane. Oy. Şimdi batmayacak şekilde şöyle aldım. Bu arada kaka yapmış Ata. Kokuyor. Şöyle bunu da tutuyorum. Ve içeri doğru gidiyorum. Atanın altını değiştireceğim. Aspiresini yaptım. Şu eldivenini şuraya koyalım. Şöyle. Evet, gördüğünüz gibi Atayı taşıdım. Zor olur diye düşünüyordum. Ama yok, gayet kolay oldu. Hayatımızı kolaylaştırmak için birkaç bir şey yapmıştık zaten. Onu anlatmıştım size. Sarvant'tan bahsetmiştim. Ya, tabii makineden hiç ayrılamasaydı taşımak zor olacaktı. Ama bu sefer de bebek arabasına bindirecektim. Yine getirecektim. Kadınız yani, güçlüyüz. Her şekilde her şeyin üstesinden geliriz. Şimdi ben Atanın altını değiştireceğim. Bakımlarını yapacağım. Vücudunu kremleyeceğim. Sadece bu olayı çekmek istedim yani. Bir odadan bir odaya Atayı nasıl geçiriyoruz diye. Tek başıma yaptım bunu. Büyük bir şey mi diyebilirsiniz. Makineye bağlı bir çocuk için evet büyük bir şey. Çünkü normalde makineden ayrılacak mı ayrılmayacak mı diye bilemiyorduk bunu. Ve o makinelerin Allah korusun yani bir anda durmasıyla birlikte ya da o satürasyonun düşmesiyle birlikte o seste yani yaşadığımız stresi gerçekten anlatamam size. O yüzden büyük bir şey mi dersiniz? Evet, benim için çok büyük bir şeydi bugün. Bunu başardık. İlerleyen zamanlarda inşallah yavrum tamamen ondan ayrılır. Nefesini kendi tolere etmeye başlar. Hani makine takılı kalsa bile makineden ayrı bir şekilde en azından gündüzleri kendi nefesini alabilir. Bundan sonraki süreçlerde zaten mücadelemiz bu olacak. İşte fizyoterapistlerle görüşeceğiz. Şimdi bu düzeni kurduk, düzeni oturtturduk. Birkaç gün daha bir atamız dinlensin. Ondan sonra fizyoterapistler eşliğinde derslerimiz devam edecek. O vlogları da zaten size çekeceğim.
Ama sizden bir ricam var. Artık YouTube'a tamamen konsantre olmaya başlayacağım. Elimden geldiği kadar tabii ki. Çünkü ben Ata'ya baktığım zamanların dışında bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Çünkü bu benim gelir kaynağım. Normalde dediğim gibi çalışacaktım ama artık tamamen buraya yöneleceğim. Buradan kazandığımla işte Ata'ya bir şey yapmaya çalışacağım. Tabii sadece benim yapmamla olabilecek bir şey değil. Eşimle birlikte böyle Ata'nın bütün her şeyin üstesinden gelmeye çalışacağız. Bunları da zaten zaman zaman size çekeceğim. İşte bu seslerden bahsediyorum. Bu sesleri duydukça insan ister istemez strese giriyor. Ama ben biraz soğukkanlıyım Ata konusunda. Çünkü ben strese girersem, panik olursam ona hiçbir şekilde yardımcı olamam. Daha çok şey yapmaya çalışıyorum. Hani soğukkanlı ol, dur. Yani o an onun için yapacağım bir müdahaleyi belki de o an strese, paniğe verebilirsin. Ona vermemek için o yüzden biraz soğukkanlı olmaya çalışıyorum. Ki birçok seferde bunu yaptım, emin olun ki. Soğukkanlı olarak bir şeylerin üzerinden gelebildim. Normalde soğukkanlı bir insan değilim ama bu Atanın iyiliği için yapmam gereken şeyi yapıyorum şu anda. Ve bahsettiğim gibi de artık YouTube'dayız. Elimizden geldiği kadar böyle güzel güzel videolar çekeceğiz size. Sizden isteğim, buradan elde edilen gelir zaten kayda değer bir veri oluştuktan sonra Atanın kardeşlerine gidiyor. Evet, ama kayda değer bir veriye oluşmazsa ve stabil halinde giderse tabii Atanın tedavi masraflarına gidecek tabii ki. Tedavi masrafları çok çok ağır. Elimizden geleni bunun için yapmaya çalışıyoruz. Hani onun konforunu en iyi hale getirebilmek için. Sizden ricam kanala abone olmanız, beğenmeniz, paylaşmanız, yorum yapmanız. Bu bizim için çok önemli. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Dua eden, kalbi bizimle atan her birinize tek tek teşekkür etmek istiyorum. Hoşça kalın, kendinize çok çok iyi bakın.